Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz asansöre binerken inerken nasıl davranmalıyız? Bu bize başka firmadan geldi arkadaşlar. Binerken inerken kapı önünde fazla bekleme yapmamalıyız. Bunun nedeni arkadaşlar kapı şöntü olabilir. Kapı şöntlüyse eğer kapı açıkken bile asansörümüz çalışır. Dördüncü katta var. Onu size göstereceğim ben revizyonda. Şu an kapımız açıldı. Kapanıyor.
Yani tehlikeli bir durum var demektir. İnerken binerken kesinlikle kapı önünde, yani kapı arasında bekleme yapmamalıyız. Allah muhafaza herhangi bir sıkıntıda parçalar. İzi ezer geçer. Her tarafımızı koparır. Ne yaparız? Kapı açılır açılmaz şöyle hemen geçiş sağlamalıyız. Şimdi üçüncü katta kayıt veriyorum. Verdik kaydımızı.
Kolay gelsin.
Sağ ol teyzeciğim, teşekkür ederim. Şu an kapı açık olduğu halde gidiyor. Asansörümüz gitti. 3, 2, 1. Zeminde. Şimdi kapı açık şu an. Ve gelir yukarı doğru. Kapatıyorum arkadaşlar. Kabin zarar görmesin diye. Arkadaşlar birinci anlattığım gibi şimdi buradan dışarıda testimizi yapacağız. Detaylı görebilmem için. Yani binerken inerken asansörlerde kapı arasında durmamalıyız. Mutlaka erken davranmalıyız. Şimdi testini yapıyoruz. Şu an kapı açık gidiyor.
Evet.
Evet.
Bunun ışıkları da yanmıyordu. Yapıldı mı?
Şu an yanıyor.
Ne kadar çok bozuyorlar bu asansörleri ya. Burada kullanılıyor.
Arkadaşlar burada dediğim gibi şöntlemişler. Çok tehlikeli bir durum.
Bakın bu şekilde asansör açıkken çalışacak. Şu an kapı açık. Çalışıyor. Düzeltelim. Şöntü alacağız. Normal yerine koyacağız. Ya da asansörü kapatacağız. Kilitte bir sıkıntı varsa. Ondan sonra teknik servise haber vereceğiz. Arkadaşlar şu kablo şöntü aldım. Normal yerine bağladım. Şu an asansörümüz kapı açıkken hareket etmiyor. Kapımızı açıyoruz. Tekrar asansörümüzü normale veriyoruz. Şu an bir tehlikesi kalmadı. Asansörümüze güvenli bir şekilde binebiliriz. Ama dediğim gibi mutlaka hızlı hareket etmeliyiz. Çünkü bilemiyoruz hangi kapıda kısa devre var, hangi kapıda şönt var. Çok tehlikeli bir durum. Başka bir derste görüşmek dileğiyle.